Amma yaxşı şeirdir, xoşunuza gələcək. Bu türk şairidir. Faruk Nafis'in şeiridir.
Aha, bəli.
Bunun dörd qızı olub, üçü rəhmətə gedibdir. Zeynəb adında üç yaşında bir qızı var. Qız anası evi yığışdıra yığışdıra qızla söhbət edir.
Bəli.
Faruk Nafis iş otağında eşidir, alır bunu şeir eləyir, yazır. Annesi dün Zeynep'e melek yavrum diyordu. Eşidince bu sözü kız merak etti, sordu. Melek yavrum ne demek? Doğrusu anlamadım. Melek kanatlı olur. Hani benim kanadım? Cevap verdi annesi. Daha üç yavrum vardı. Onlar kanatlanarak elimden uçmuşlardı. Hepsi yalnız bıraktı. Şu talihsiz kadını bari sen uçma diye kopardım kanadını.